Arkadaşlar, bugün Plague Inc. Evolved oynuyoruz. Plague Inc. Evolved'ı bilmeyenler için yine anlatıyorum. Önceki videomuzda sürekli kaybettiğimden dolayı yeni videoyu çekme sözüm vardı. Yeni videoda şu an çekiyorum. Bir virüs yaratıp diğer insanları yok etmek amaçlı bir oyun. Yanlış anlamayın, oyun sadece. Neyse de ülke bilgileri falan diyor. Ben oyunda ilk olarak başladım. Salgın puanlarımı topladım. Öncelikle yayılmaya verdim. Ama bu denememde yine başarısız oldum. Birazcık izleyerek ama her türlü yine başarısız olacağım için. En sonlarda bir kez başarılı olabildim. Şimdi yeni olarak büyüs'e geçeceğim bundan sonra. Yeni büyüsler, yeni şeyler falan geliyor. Maymun virüsü gibi daha birçok virüs var. Vampirden tut yeni gibi birçok birçok benim sayamadığım kadar var işte, anladınız siz. Senaryo var. Kara veba, korona, işte Covid-19 diye geçiyor. Onda çiçek hastalığı falan, onun gibi şeyler de var. Neyse de bir üşoyuk hastalığımı genişletmem gerek, o da var. Bu oyunda başarmak için önemli olmak neler gerekiyor söyleyeyim. İlk olarak yayılmayı vermeliyiz. Yeteneklerden sıcak falan onları da vermelisiniz. Sonradan öldürmeyi amaçlı oynayacaksınız ve hemen biraz biraz sonra ilaç falan üretiyorlar bunu şeysinde. Nasıl buluyorlar ben de bilmiyorum. Ve aha hastalandım diye bir anda bizi yok etmeye başlıyorlar. Öyle öyle yeniyorlar bizi. Ama yavaş yavaş anlayınca oyunu kolaylaşıyor oyun. O konuda sorunumuz yok. Arkadaşlar şöyle bir şey de var. Bu oyun mobilde bedava ama ben bilgisayar sürümünü oynadığımdan pahalı. Almak isterseniz Play Store'dan alabilirsiniz. Ama bilgisayarınız varsa Steam'den de alabilirsiniz. O sizde kalmış. Şöyle nasıl diyebilirim onu düşünmekteyim de. Eskiden ben çok seviyordum ama sonunda alabildim. Ve yakında Ark videosu yeniden gelecek. O da var. Tabi onu da yapacağız.
Arkadaşlar bu arada Discord grubumuz Kişiloga bekleyeyim. Her zamanki gibi Kişok sunucumuzu her zaman ben bekleyeyim. O da size kalmıştı. Plugin Evolved eskiden beri oynadığım bir oyun olduğundan dolayı çok proyumdur. Aslında ben çok zor seçtiğimden dolayı böyleydi. Asla benim noobluğumdan dolayı değildi. Oyunun zorluğundan dolayıydı. Yoksa bütün oyunlarda en iyisi benimdi. Neyse şakanın bir yana. 2 saattir kaybediyorum, sinirden ölecek gibi oldum. Tekrar dene yaptım, tekrar dene yaptım. Sürekli sürekli denedim. Ama bugünlerde de fazla anlayamadım çünkü sınavlarım oldu. Deneme sınavı çözdüm biraz. Ben 7. sınıfta olduğumdan dolayı 7-8 falan. Yakında LGS'ye gireceğim, onun için hazırlanıyorum tabi. 10 kere yine kaybettim bunu yaparken. Ama o küçüklüğümden beri hep oyun oynadım. Hala da oyun oynuyorum. Bir 2020'lerde mi ne? Covid başlamıştı. Covid'deyken halam bana bilgisayarını vermişti. Bir oradan sonra yeni bilgisayar falan aldık. Öyle öyle geliştim. Ben fazla telefon canlısı bir çocuk değildim. Hala da öyleyim. Fazla telefon kullanmıyorum. Ben çoğunlukla bilgisayarın içinde bilgisayar oyununu oynayan bir çocuğum ya. Çoğunlukla bir şeyler izleyeyim ya da oyun oynayayım ya da arkadaşlarımla konuşurum. Çoğunlukla öyle yaparım ya da dışarıda oynarız. Ben böyleyim. Dışarıda sürekli bir şeyler oynayayım ya da içeride. Sürekli değişiyor ya bu benim için. Bugünlerde bir ara hastaydım, bir ara düzeldim. Başım ağrıyor biraz bazen. Şu anda da biraz başım ağrıyor. Yakında okula başlayacak, onun için de düşünüyorum. Okulda ne olacak falan. Okul stresim yine başlayacak. Okulda sınavlardan yine düşük mü alabileyim, yüksek mi alacağım? Ne olacak diye hep merak ederim. Her yıl diğerinden ne kadar zor, ne kadar fazla olduğunu bilmeden bir tane ev sınıfın içinde tutsak kalacaksın. Ama neyse ya, bir şey olmaz. Yani ben çalışı yapıyorum her zaman. Benim ortamı çok iyi. Sizinki kaç olduğunu sorabilir miyim bilmem.
Büyük bazıları daha şey 3. 2. sınıflar şey olarak gözüküyor. Bir de ben çok sevinçli olduğum bir konu daha yasak yasa. Hemen konuşmayı düşündüm, yasandı. Şöyle normalde bir ders 30 ay 40 dakika iken bizde artık 30 dakika olacakmış. Onu çok sevindim. O da ayrı bir mutlu etti beni. Aslında 30 dakika ders daha yaz. Aslında daha kötü. Az bilgi yaşayacaksın ama neyse ya, bir şey olmaz. Ve artı 2 olarak beden ya. Yani sportif elemanlar diye bir tane şey gelmiş. Böylelikle beden de geldi. O daha daha iyi oldu. Artık 4 test beden göreceğiz. Ona çok mutlu oldum vallahi. Ve saat 6'sında çıkacağım yerine 8'de çıkacağım. 2 saat geç çıkacağım. Bu çok iyi bir şey. Saat 8'de gideceğim, 13'te döneceğim. Vallahi çok iyi olacak. Ben normal tam güncü adamım. Şöyle diyeyim, nasıl diyebileyim. Saat 9'da gideceksin, 15'te döneceksin. 16'da en iyisi budur. Abisi. Saat kaldı sana 4 saat, uykunu da çektin, uykusuz da kalmadın, ne güzel. Sabahçı olmayı pek sevmiyorum. Öğlenci olmayı da. Gün bir işinde gün sonunda kalmıyor, bir işinde uykusuz uykusuz zombi gibi geziyorsun. O yüzden pek sevdiğim söylenemez. Aslında bu tür basacağım gibi gözüküyor. Neyse de. Türkiye gelmiş mi? Gelmiş aga be. Ben şu an hastayım. Hastalıkla boğuşuyorum. Ne? Daha birçok oyunu oynamak istiyorum bu kanalda. Sürekli farklı videolar çekeceğim. Plague Inc. Evolved'da hepsini tamamlayacağım. Şimdi bakteriden sonra virüs geliyordur diye düşünüyorum. Öyle öyle gidiyordur bence. Bana öyle geldi biraz. Biraz. Arkadaşlar FC 24'ten 25'e geçmiş. FC 25 daha güzel olacağını duydum bu arada. İkinci haber, GTA 6 gelmez büyük ihtimalle, o da var. Oyunları ben çok bekliyorum. Çok oyun oynayan bir insanım ben. Zamanı gelince ders çalışıyorum. Son günlere bırakmam asla, kesin bilgidir. Bıraktığımda çok oldu. Neyse, o konulara girmeyek. Bu arada şöyle bir şey de var. Ben küçükken sürekli elimi ilkokulda kapıya sıkıştırıyordum. Böyle demir kapı geliyor, konuyor ellerim, ağlıyorum ağlıyorum. Elim mosmor, böyle büyük ellerim oluyordu. Öyle öyle birçok anım var. Bakterim de gitgide gelişiyor he. Neyse, bu turda sonunda kazandım ben artık. Rahatız ya, kazandım. Biliyorum ben kendimi.
Sonunda 5-6 denemeden sonra sonunda kazanabildim. Son upgrade de yapayım, zaten bitti oyun, bitti bitti. Oha, ben neye uğraşıyorum daha. Şuradan birkaç tane bakteri puanı gelse iş bitti. Oho, kendisi de oluyor hatta. Oho. Şu an ben kazandım. Abi kazandım ben. Rahat rahat gezeceğim artık ya. Çok iyi sonunda. Ben bunu kaç gündür yapmaya çalışıyorum ya. Kaç gündür bunu tamamlamaya çalışıyorum. Sonunda tamamladım. Neyse, çok güzel oldu. Buna da bir sonunda sevinebilirim. Ama bundan sonra bir işimiz var. Daha zordu kendisi. O bana şu an gülümsüyor. Gülümsemesi daha güzel olacak. Bugün falan bu video sonunda bitirdim. Şu an herhalde cumartesi yayınlayacağım. Pazar da olabilir tabi. O kadarını da bilemiyoruz artık. Şu anda açıklayamıyoruz. Ne diyor? Şey demişti. Şu anda maalesef açıklayamıyoruz. Nasıl diye. Unuttum unuttum neyse. Kazandım. Bu da şu anda kazanma. İşte ya. Ben dünyanın en pro kişisiyim. Benden prosu var mı ya? Evrendeki kaynattı. O kadar da abartmayayım. <laughs> Neyse, 2 saniye sonra yenileceğimi bilerek çok pro olduğumu söyleyebilirim. O kadar emin olabilirsiniz. Neyse de benim sesim çok konuşunca inceliyor. Birazcık konuşunca kalınlaşıyor sakin sakin. Benim sesimin hali tutturulamıyor. Bir ince konuşurum, bir kalın konuşurum.
Sonunda.
Ve zaferimiz de güzel bir şekilde geldi. Sonunda bir kazanma.